Kahramanmaraş özel bir yer, özel bir mekan. Oğuz boylarının, Afşar, Bayat, Beydilli boylarının gelip yerleştiği ve Anadolu'nun İslamlaşmasına, Türkleşmesine ve bir medeniyet olarak yeniden inşa edilmesine öncülük etmiş bir şehir. Şairleriyle edebiyatımızın, kahramanlarıyla istiklalimizin verdiği mücadeleyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının habercisi olmuş bir şehir. Ben Kahramanmaraş ne zaman anılsa yüreği titreyen bir hemşerinizim. Burada yaptığım bütün mitinglerde, bütün konuşmalarda söylediğim bir hususu tekrar zikrederim. Ne kadar Konyalıysam o kadar Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'ta uygun bir salon, daha iyi bir salon tutmak istedik, salon vermediler. Otobüsümüzün dolaşmasına engel olmak istediler. Otobüsümüzü hatta bağlamak istediler dün itibariyle. Ben de kendisine söyledim, burada bir kez daha söyledim. Hiç üzülmeyin. Salon vermeyebilirler ama, salonları kapatabilirler ama Allah aşkına Kahramanmaraş'ın sokağını, Sütçü İmam'ın, Rıdvan Hoca'nın, Senem Ayşe'nin dolaştığı sokakları bize kapatabilirler mi? Otobüsümüzün gezmesini, dolaşmasını engelleyebilirler. Ama bizim Kahramanmaraşlılarla buluşmamızı engelleyebilirler mi? Edelerle buluşmamızı, görüşmemizi engelleyebilirler mi? Gönülleri bağlananlar, yürekleri, gözleri bağlananlar otobüsümüzü de bağlamaya kalkabilirler. Ama Maraşlı'nın yüreğini, gönlünü bağlayabilirler mi? İşte bağlayamadılar. Yol boyu, boydan boya bütün Kahramanmaraş'ı dolaştık. Muhabbet dolaştık, aşkla dolaştık. Her Kahramanmaraşlı'nın gözünde bir, bir muhabbeti, bir tebessümü gördük. Bilsinler ki nerede olursak olalım, dünyanın herhangi bir köşesinde dahi yüreğimiz Kahramanmaraş ile atar. Belki bazılarınız fark etmedi, belki haberlere tam yansımadı ama dün Ankara'da Çin Büyükelçisi bir tweet atarak Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde, İstiklal Savaşımızın karargahında bir tweet atarak Doğu Türkistan konusunda haklı kaygılarını dile getiren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve İYİ Parti Genel Başkanı açıktan tehditler savuran, savurarak, açık söyleyeyim, Ankara'da Ankara'da Türkiye yönetenlere bir ayar vermeye kalkıştı. Bu bütün diplomatik teamüllere aykırıdır arkadaşlar. Bu bizim izzet yüklü tarihimize tam bir hakarettir arkadaşlar. Bu istiklalimize hakarettir, müdahaledir. Ankara'daki büyükelçiler misafir olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ve milletini, Türk milletinin misafiri olarak saygıdeğer, her zaman saygı görürler. Ama birisi eğer Türkiye'de şu veya bu gerekçeyle Parmak sallamaya kalkar, ayar vermeye kalkarsa ona verilecek cevap da en iyi Kahramanmaraş'tan söylenir. Haddinizi bilin. Burası Kahramanmaraş, burası Ankara. Kim hangi baskı, maske altında olursa olsun, imalı ya da açık, örtülü ya da aşikar darbe girişimi de veya darbe e, planlamasında bulunursa bilsinler ki öyle bir darbe girişiminin karşısında en önce duracak olan, başı dik bir şekilde duracak olan Gelecek Partisi kadrolarıdır.